Yenileyelim. Ve ekranı tekrar paylaşayım. Hemen bir sonraki sayfadan itibaren devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım ne var. Şimdi bir de karşımıza çıkan, karşımıza çıkan bir sürtünme kuvveti meselesi var arkadaşlar. Bize dedikleri zaman sürtünme kuvvetinin <coughs> yaptığı iş dendiği zaman yaptığı iş dendiği zaman ne yapmamız lazım? Şimdi sürtünme kuvvetinin yaptığı iş W S ile gösterelim. Bir kere sürtünme kuvveti genelde nedir? Harekete zıt yöndedir. Yani şöyle bir K noktasından cisim şöyle bir L noktasına götürülürken hareket yönü sağa doğru ama sürtünme kuvveti nedir? Sola doğru. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş hesaplarken ne yapacağız? F S çarpı delta X diyeceğiz. Ama önüne bir eksi işareti koyarsak iyi olur arkadaşlar. Çünkü sürtünme kuvveti harekete zıt yönde olduğu için yaptığı işin de ne olması lazım? Negatif olması lazım. Başka bir özelliği yok arkadaşlar sürtünme kuvvetinin burada. Evet. Anlaşıldıysa, sürtünme kuvvetinin yaptığı iş meselesi anlaşıldıysa bir okey yapın. Şimdi bununla ilgili problemler çözeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bununla ilgili problemler çözeceğiz. Kerem okey dedi. Diğerleri Zeren okey dedi. Elif, Pelin, Dilara, Müge okey dediler. Mustafa ve Hevi okey dedi. Peki.
Hocam zaten değişen bir şey yok ki.
Aynı yani mantık aynı ama olsun. Olsun, anladık mı anlamadık mı diye bir soruyoruz. Peki hemen bununla ilgili bir soru yapalım o zaman. Bununla ilgili bir soru yapalım. Yine en çok kullandığımız yardımcı kitap çaptan aldığımız bir soru arkadaşlar. Cisme yirmi Newton'luk bir yatay kuvvet on metrelik bir yol boyunca uygulanmaktadır. Buna göre e, cisme diyor, cisme yol boyunca, cisme yüzeyle yol boyunca altı Newton'luk bir sürtünme kuvveti etki ettiğine göre yani cisim sağa doğru giderken sola doğru da şöyle bir ne varmış? F S eşittir altı Newton'luk da bir sürtünme kuvveti var. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayın diye soruyor bize arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cevaplayın. bir. Kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür demiş. Evet.
Hocam burada F'i mi kastediyor kuvvet derken?
Tabii burada F'i kastediyor. Aynen. F'i kastediyor. W
F net C mi oluyor hocam? F net dediğiniz şey.
F net C oluyor. Evet. F net C oluyor. Evet. F kuvvetinin yaptığı iş ne diyeceğiz? F çarpı delta X diyorum arkadaşlar. Yani burada F kuvvetini kastediyor. F kuvvetimiz yirmi. Delta X yer değiştirme on. Dolayısıyla kuvvetin yaptığı iş ne olacak? iki yüz joule olacak arkadaşlar. Evet, A şıkkı bu. A şıkkını anladık mı arkadaşlar? Yani sürtünme kuvvetini hemen çıkarmıyorum. Çünkü özel olarak bana sadece F kuvvetinin yaptığı işi soruyor arkadaşlar. F kuvvetinin yaptığı işi soruyor. O yüzden hemen böyle sürtünme kuvvetinin yaptığı işi sormuyorum. Tarık bir şey mi soracaksın oğlum?
Yok hocam.
Peki B şıkkına geçiyorum o zaman. Soru yoksa B şıkkına geçiyorum. B şıkkında da diyor ki sürtünme kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür diyoruz arkadaşlar bize.
Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür diyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi ben W küçük F ile göstereyim. Eksi işareti koyacağım başına. Neden? Çünkü zıt yönde olduğu için. F S çarpı delta X diyeceğim. Sürtünme kuvvetim zaten verilmiş direkt olarak altı Newton'muş. Eksi altı çarpı on. O da ne yapar arkadaşlar? Eksi altmış joule yapar. Bu da nedir? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş arkadaşlar. Eksi altmış joule. Evet. B şıkkı da anlaşıldı mı? B şıkkı anlaşıldıysa bunun için de bir okey yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Evet. Müge'yi gördüm. Teşekkür ediyorum. Kivi'yi de gördüm. Teşekkür ediyorum. Evet. Yunus Emre'ye de teşekkür ediyorum. Evet. Herkes okey yapmaya başladı. Tamam. Peki. Anlaşıldı o zaman mesele. C şıkkına bakalım. C şıkkında da diyor ki bize yapılan net iş kaç jüldür? Yani net iş dediği zaman neyi kastediyor? Toplam işi kastediyor. <laughs> nasıl, nasıl bulacağız? W net eşittir. İki yol var arkadaşlar. İşleri ayrı ayrı toplayabiliriz, değil mi? İşleri ayrı ayrı toplayabiliriz yapılan işleri. Yani iki yüz artı eksi altmış eşittir ne diyebilirim? yüz kırk joule diyebiliriz. Yapılan net iş yüz kırk joule veya ikinci yol, ikinci yol nedir? W net yani yapılan net iş eşittir F net çarpı delta x de diyebiliriz arkadaşlar. F net çarpı delta x diyebiliriz. Net kuvveti nasıl yazacağım? yirmi eksi altı şeklinde yazacağım. Tamam mı? Çarpı delta x'i de on şeklinde yazacağım. Sonuç kaç çıkar? Sonucunda sonucunda yüz kırk joule olmasını bekliyoruz. Yine aynı sonucu bulmuş olduk. Yani yapılan işleri ayrı ayrı hesaplayıp da toplayabiliriz ya veya net kuvveti hesaplayıp da net kuvvetin yaptığı işi de hesaplayabiliriz. İkisi de aynı şey. Genel olarak çözüm anlaşıldı mı arkadaşlar? Genel olarak çözüm anlaşıldı mı? Genel olarak çözüm anlaşıldıysa bir okey yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa da sorun. Tarık niye ağlıyorsun oğlum? Niye ağlıyorsun yani?
O gülme hocam. Ağlama değil.
Ha, peki tamam. Fatma Nur okey dedi. Efe Ahmet, Zeren, ee, evet. Nisa Bey, tamam evet. Epey herkes anlamış meseleyi. Soru sorabilirsiniz. Kerem soru soracakmış galiba. Sor bakalım oğlum.
Hocam şeyle bir çıkarım yapabilir miyiz? Sürtünme kuvveti enerji kaybettirir.
Aynen öyle diyebiliriz. Sürtünme kuvveti enerjiyi azalttığı için negatiftir yaptığı iş. Ama diğer kuvvetler hareket doğrultusundaki kuvvetler de enerjiyi arttırdığı için de pozitif iş yapıyor diyebiliriz. Evet. Aynen öyle diyebiliriz.
Tamam hocam, tamam.
Evet. Ki ilerliyorum. Başka soru yoksa eğer anlaşılmışsa olay hemen ne yapıyorum? Ömer Tıktırı.
Hocam başka kuvvetlerde enerji kaybettirmez mi?
Evet.
Mesela hocam yö- e, gidilen yöne ters yönde.
Ters.
E, tabii, tabii. Yani hareketi zıt yönde olan bütün kuvvetler enerji kaybettirir arkadaşlar.
Hı, tamam hocam. Yani sadece sürtünme dediniz. O yüzden kafam karıştı.
Öyle mi dedim? Sadece değil. Tamam. Sürtünme kuvveti enerji kaybettirir ama harekete zıt yönde olan bütün kuvvetler enerji kaybettirir diyebiliriz. Evet. Peki.
Peki o zaman ilerliyorum. İlerliyorum. Başka soru var mı? Evet. Sürtünmeli bir yolda. Tamam. beş kilogram kütleli bir cisim. on iki metrelik sürtünmeli yolu olarak yüz yirmi joule enerji kaybediyor. Evet. Tam böyle sizin dediğiniz noktaya geldik. Tam sizin dediğiniz noktaya geldik. Buna göre yolun sürtünmeli kısmında cisme etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi neymiş burada? Dikkat etmemiz gereken şey yüz yirmi joule enerji kaybediyorsa ne demektir? Sürtünme kuvveti, sürtünme kuvveti yüz yirmi joule'lük iş yapıyor demektir arkadaşlar. Tamam mı? Sürtünme kuvveti yüz yirmi joule'lük iş yapıyor demek. Yani W F eşittir eksi, eksiyi koymasak da olur ama neyse F S çarpı delta X diyebiliriz arkadaşlar. F S çarpı delta X. Burada sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne kadarmış? yüz yirmiymiş. Sürtünme kuvveti bilmiyorum kaç F S ama yer değiştirme ne kadarmış? on iki metreymiş. Dolayısıyla F S buradan kaç çıkar? on Newton çıkar arkadaşlar. Cevabın C şıkkı olmasını bekliyoruz. Evet, çözüm anlaşıldı mı? Çözüm anlaşıldıysa okey yapın. Okeyleri bir görelim. Okeyleri bir görelim arkadaşlar. Elif Yılmaz, Melike, Pelin, Dilara teşekkür ediyorum. Müge, Ceren teşekkür ediyorum arkadaşlar. Mustafa Gül, Hevi de teşekkür ediyorum. Evet. Tamam, peki anlaşılmış gibi gözüküyor. İlerliyorum o zaman. İlerliyorum. Bakalım ne var başka. Aa, bir de ne var? Yer çekimine karşı yapılan iş var arkadaşlar. Yer çekimine karşı yapılan iş. İşle ilgili karşımıza çıkan ifadelerden biri. Yer çekimi, yani normal F kuvvetinin yaptığı iş var. Elif Yılmaz düştü mü yine? Bakalım. Bir yer çek, normal F kuvvetinin yaptığı iş var. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş var. Bir de yer çekimine karşı yapılan iş diye kullanılan bir deyim var arkadaşlar. Bu nedir yer çekimine karşı yapılan iş? Bakın cismin şöyle yatay bir düzlemde durduğunu düşünün. Şöyle duruyor. Ne yapmak lazım? Cismin şöyle bir M G gibi bir ağırlığı vardır. Ben bu cismi F kuvvetiyle, F kuvvetiyle yukarı doğru kaldırmak istiyorum. Yukarı doğru ne yapmak istiyorum? H kadar yukarıya, H kadar yukarıya kaldırmak istiyorum. İşte aslında ne yapıyor? Yer çekimi aşağı doğru, F kuvveti ise F kuvveti ise yukarıya doğru. Yani bir cismi yukarı kaldırmak için, yukarı kaldırmak için yaptığım iş, yaptığım iş aslında yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iştir. Burada F kuvvetinin minimum değeri, F kuvvetinin minimum değeri nedir? Cismin ağırlığı kadar olmalıdır. Onu alacağım. Dolayısıyla yer çekimine karşı yapılan iş ne oluyor? F çarpı delta X'ten ne olması lazım? F yerine M G koyacağım. H kadar yukarıya çıkarıldığı için delta X yerine de H koyacağım. Dolayısıyla yer çekimine karşı yapılan iş ne oluyor? M G H olmuş oluyor arkadaşlar. Yani bu bir cismi yukarı doğru kaldırmak için yapılan iş demek arkadaşlar. Anlamı budur. M G H kadar.
Bu aynı zamanda bunu ileride göreceğiz. Bunun potansiyel enerjiye eşit olduğunu göreceğiz. Buna biz aynı zamanda ne diyeceğiz? Potansiyel enerji diyeceğiz arkadaşlar. Ama şimdilik yer çekimine karşı yapılan işte desek olur arkadaşlar. Evet, sor bakalım Erhan, Orhan.
Hocam siz dersin başında e, iş yapılan işe cismin kütlesinin etkisi olmaz demiştiniz sanki. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet, doğru, olmaz dedim ama o yatay doğrultu için, yatay doğrultu için söylediğimiz bir şey. Burada e, yapılan iş cismin ağırlığı olması gerekiyor. Yani cismi yukarıya doğru kaldırabilmen için ne yapman lazım? Cismin ağırlığını yenmen lazım. E tabi ağırlık da kütleyle alakalı. Yukarı doğru olduğunda kütle işin içerisine giriyor yani. Onu söyleyebiliriz.
Hocam burada F kuvveti de iş yapıyor değil mi?
Zaten F kuvveti işi yapan zaten yer çekimine karşı işi yapan zaten F kuvveti.
Evet evet. Doğru.
Tabii F kuvvetinin F kuvvetinin en küçük değerini alıyorum. O da ne kadar? M G kadar olması lazım. Tamam, M G kadar olması lazım. Dolayısıyla yapılan iş ne oldu? M G H kadar olmuş olduğu yer çekimine karşı yapılan işler. Tamam. Şimdi bununla ilgili soru çözeceğim ama hazırsanız soru çözeceğim. Sorunuz yoksa çözeceğim. Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi bununla ilgili sorularımız var. Bir okey yapın o zaman. Yani anladık diye bir okey yapın ki sorulara geçelim. Peki tamam, okeyler geldi o zaman. O zaman hemen hemen sorulara geçelim. Ee, beş tane sorumuz var. Beş tane soruyu çözdükten sonra sizi bırakacağım. Peki, bakalım. Peki şekildeki cisim yirmi Newton büyüklüğündeki kuvvet ile yerden beş metre yükseliyor. Ha, cismi ne yapıyoruz? Ee, yukarıya doğru çıkarmak için yirmi Newton'luk bir kuvvet uyguluyoruz. Ve beş metre yukarıya çıkıyormuş. Yapılan F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür diye soruyor bize arkadaşlar. F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür diye soruyor. W eşittir F çarpı delta X. F çarpı delta X. Evet, söyle bakalım Kerem. Kerem sen mi sormuştun?
Evet hocam. Hocam yüz joule.
yüz değil mi? F kuvveti yirmi Newton'muş. Yer değiştirme ne kadar? beş. yirmi ile beşi çarparsak yüz jüllük bir iş yapmış olur F kuvveti. F kuvveti yüz jüllük bir iş yapmış olur. Evet, Kerem bir şey soracak galiba. Sor bakalım.
Yok hocam yanlışlıkla parmağımı kaldırdım pardon.
Okey yapacaktın. Tamam peki. Tamam, anlaşıldı. Başka sorusu olan var mı? Soru varsa cevaplayabiliriz. Ee, son dört soru. Cihat soracak mı? Sor bakalım.
Hocam ben şeyi soracaktım. Burada yer çekimini de verseydi hocam e, F kuvve- bir de yer çekimi ivmesini hesaplayıp toplayacaktık değil mi?
Tabii. E, yer çekimini verseydi derken deseydi ki cismin kütlesini verseydi. Mesela cismin kütlesi nedir? M eşittir bir kilogram. Tamam mı? Yer çekimi ivmesini de verdi. on metre bölü saniye kare. Yani yapacağımız işlemlerde hep yer çekimini on metre bölü saniye alacağız. Bir de deseydi ki yer çekimine karşı yapılan iş. Tamam mı? Yer çekimine, çekimine karşı, yanlış yazmış olabilirim ama fizikçiler yanlış yazabilir. Yapılan iş.
Yapılan iş nedir? Nedir diye sormuş olsaydı o zaman ne yapacaktık? W eşittir M G H diyecektik. Kütlesi, kütlesi bir. Yer çekimi ivmesi on. H yüksekliği beş. O zaman ne yapıyor? elli jüllük yer çekimine karşı bir iş yapılmıştır diyecektik.
Tamam hocam.
Diyecektik. Ama burada onu sormuyor. Sadece F kuvvetini yaptığı işi soruyor. O zaman tabii ki F kuvvetini yazdık. Tamam. Evet. Tamamsa ilerliyorum arkadaşlar. Son dört soru.
Ho- Hocam yer çekimiyle ilgili bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Hocam me- e, mesela yukarı çıkarken de aşağı inerken de yer çekimi etki eder mi?
Canım eder. Her iki durumda da yer çekimi etki eder.
Sağ olun hocam. Tamam.
Ama yukarı çıkarken yer çekimine karşı iş yapılır. Aşağı düşerken de yer çekimi kuvveti iş yapar. Öyle diyeyim yani. Tamam mı? Yani bu iki işin toplamı da ne olur?
Tamam.
Sıfır olur tabii. O ayrı mesele. Evet. Yine başka bir başka bir soru arkadaşlar. iki kilogram kütleli bir cisim. Cisim düşey doğrultuda yirmi beş Newton'luk kuvvet uygulanarak altı metre yukarıya çıkarılıyor arkadaşlar. altı metre yukarıya çıkarılıyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayın. A şıkkı yer çekimine karşı yapılan iş kaç jüldür? B şıkkı yirmi beş Newton'luk kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür diye soruyor bize arkadaşlar. yirmi beş Newton'luk kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür diye bize soruyor. Şimdi tabii Kerem cevap verecekmiş galiba. Söyle bakalım Kerem, ne diyorsun?
Hocam e, A'ya yüz yirmi diyorum, B'ye yüz elli diyorum.
Ee, yani ikisi farklı rakamlar ya.
Evet.
Değil mi? İkisi farklı rakamlar. Ki bakalım öyle mi? Bir bakalım. Bakalım neymiş. Önce A şıkkına bakalım. A şıkkında diyor ki yer çekimine karşı yapılan iş demiş. Yer çekimine karşı yapılan iş W G ile gösterelim bunu. Ne olacak? M çarpı G çarpı H olması lazım. Kütlesi ne kadarmış? iki kilogram. G ne kadarmış? on. H yüksekliği ne kadar? altı. İşlemi yaparsak yüz yirmi jül olacak. Yani yer çekimine karşı yapılan iş, cismi yukarı doğru kaldırmak için yapılan iş ne kadar? yüz yirmi jül. Ama yirmi beş Newton'luk kuvvetin yaptığı iş diye sormuş B şıkkında bize. B şıkkında da W eşittir F çarpı delta X'e uygulayacağız. F yerine ne yazmam lazım? yirmi beş yazacağım. Delta X ne kadar? altıymış. Bunu da yaptığımızda da yüz elli jüllük bir F kuvvetinin bir yaptığı iş var diyoruz arkadaşlar. Evet. Erhan Orhan bir şey soracak galiba. Evet, sor bakalım.
Hocam yer çekiminin uyguladığı enerji otuz jüllük mü?
Yer çekiminin uyguladığı enerji otuz jüllük mü demeyelim. Demeyelim ama bunu ileride daha iyi anlayacağız ama kinetik enerjisi, yani şu altı metre yukarıya çıktığında kinetik enerjisi otuz jül. Öyle diyebiliriz yani.
Tamam hocam.
Enerji kavramını bilmediğimiz için tabii ya o otuz jüllük fark ne oluyor falan diyebilirsin. otuz jüllük fark kinetik enerjisi aslında. Kinetik enerjisi. Yani aslında yüz elli jüllük, yüz elli jüllük bir iş yapıyoruz. F kuvveti yüz elli jüllük bir iş yapıyor. Bu yüz elli jüllük işin yüz yirmisi potansiyel enerjiye gidiyor. otuzu da kinetik enerjiye gidiyor. Aslında o anlama geliyor yani bu iş. Tabii siz daha görmediğiniz için kinetik enerji, potansiyel enerji nedir? O ayrıntılara girmiyorum. Tamam mı? Sadece bilmeniz gereken nedir bu soruyla ilgili? Yer çekimine karşı yapılan iş dendiği zaman başka bir şey anlayacağız. F kuvvetinin yaptığı iş dediği zaman başka bir şey anlayacağız. Bunların hesabı farklı. Bu aradaki farkı anladıysanız meseleyi anlamışsınız demektir yani. Tamam mı arkadaşlar? Anladık mı meseleyi? Yani soruyu anladık mı? Okeyleri görelim. Son üç soru arkadaşlar. Son üç soru. üç soruyu yapıp bırakacağım size. Peki tamam, okeyleri gördük. Soru sorma hakkınız var. Ee, sorunun çözümüyle ilgili anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Ama gelmediğine göre hemen bir sonraki soruya bir bakalım. Evet, şimdi ne diyor? Eşit kütleli cisimler. Eşit kütleli cisimler ortamlarda şekil bir, iki, üçteki gibi H kadar yükseltilerek bir konumdan iki konumuna yükseltiliyor. Yani üçünde de kütleler aynı. Bakın şu M kütleli cisim, şu M kütleli cisim, şu M kütleli cisim. Yer çekimine karşı yapılan işler sırasıyla W bir, W iki, W üç olduğuna göre bu işler arasındaki ilişki nedir diye soruyor arkadaşlar. İşler arasındaki ilişki nedir diye soruyor bize. Evet, iki kişi el kaldırdı. Ömer, ne diyorsun Ömer?
Hocam e, şekil iki hepsinden büyük. Şekil bir ve şekil üç eşit. Yani e, hocam öyle bir şık yokmuş.
Öyle bir şey yok. Aa, evet, enteresan.
Evet.
Bir de Erhan'a soralım.
<laughs>
Erhan Orhan, sen ne diyorsun?
Hocam ben normalde E diyecektim de üçteki H'ın değişik şekilde yükseldiğini gördüm. Ondan bir daha düşüneceğim hocam.
Aa, evet. Oradan biraz düşünüyorum. Güzel yakalamışsın meseleyi. Tebrik ediyorum. Tamam. Güzel. Güzel. Evet, başka bir cevap vermek isteyen var mı?
Hocam bence hepsi eşit.
Edirne diyen var. Güzel. Başka B diyen var.
Hocam bence C. C hocam.
Ceyhan.
Ceyhan diyen var. Evet. Şimdi ne diyor? Burada dikkat etmemiz lazım. Yer çekimine karşı yapılan işler diyor, değil mi? Yer çekimine karşı yapılan işler. Yani yer çekimine yapılan iş şöyle W G ile gösterirsek ne olacak? M çarpı G çarpı H olacak. Genel formül bu. Tabii bu H dediğimiz yerden yükselme miktarı arkadaşlar. Yerden yükselme miktarı. Dolayısıyla W bir, W bire bakıyoruz. Kütlesi nedir? M. M çarpı G'ye yazdım. Ne kadar yukarıya doğru çıkmış? H kadar yukarıya çıkmış. Dolayısıyla M G H diyorum. W ikiye bakıyorum. W ikiye. Kütlesi M. Kütlesi M çarpı G. Ne kadar yukarıya çıkmış? Bakın ne kadar yukarıya çıkmış? H kadar yukarıya çıkmış. O da M G H. Yani W bir ile W iki nedir? Birbirlerine eşittir arkadaşlar. W üçe bakıyorum.
Yine kütlesi ne kadar? M. M çarpı G çarpı ama ne kadar yukarıya doğru çıkmış? Bakın şu yukarıya çıkma miktarına bakmamız lazım. H'tan küçük, bakın şu hipotenüs H ise şu yukarıya doğru dik olan mesafenin H'tan küçük olması lazım. Atıyorum ne kadar olur? sıfır virgül altı H olur. Atıyorum rakamı attım. Yani H'tan küçük olması lazım. W üçte ne olacak? sıfır virgül altı H olacak. Sıralarsak, sıralarsak nedir? W bir ile W iki birbirine eşittir. W üç ise onlardan küçüktür arkadaşlar. Hangi seçeneğin olmasını bekliyoruz? Cevabın C seçeneği olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, buradaki püf noktayı, evet, püf noktalı sorulardan biri de buydu. Yer çekimine karşı yapılan iş dediğimiz zaman neye bakacağız? Yerden yüksekliğe bakacağız arkadaşlar. Aldığı yola değil, yerden yüksekliğe bakacağız. Dolayısıyla evet, Erhan Orhan bir şey soracak. Sor bakalım.
Hocam F kuvvetinin yaptığı iş burada nedir?
F kuvvetinin yaptığı iş, tabii F kuvvetlerini bilmiyoruz. Hangi kuvvetler bunları yukarıya çıkardı onları bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de bir şey diyemeyiz yani.
Hocam şekilden çıkarılabilir aslında.
Ee, şekilden çıkarılabilirim ama yani şimdi şu var. Ee, ya bunları yukarıya doğru çeken kuvvetler kuvvetler nedir biliyor muyuz peki? Yani şu kuvvet mesela birinci cismi yukarıya doğru çıkaran bir F bir kuvveti var. İkinci cismi yukarıya doğru çıkaran bir F iki kuvveti var. Üçüncüsünde de bir F üç kuvveti var. Yani bunlar arasındaki ilişkiyi bilmediğimiz için F kuvvetlerin yaptığı ilişkiyi de F kuvvetlerinin yaptığı işler arasındaki ilişkiyi de söylememiz zor.
Tamam hocam.
Tamam, yani burada hemen atlamayın yani. Burada hemen atlamayın. Hemen buluruz falan filan diye atlamayın. Burada F bir, F iki, F üç kuvvetlerini biliyor olmamız lazım yani. Tamam. Peki, son iki soru arkadaşlar. Soru yoksa eğer, soru yoksa son iki soru. Evet, yine benzer bir soru. Eşit büyüklükteki, bakın dikkat edin burası önemli. Eşit büyüklükteki F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekil bir üçteki cisimlere paralel X yolları boyunca uygulanıyor. Buna göre kuvvetlerin yaptığı işler W bir, W iki, W üç arasındaki ilişki nedir diye soruyoruz arkadaşlar. Kuvvetlerin yaptığı işler W bir, W iki, W üç arasındaki ilişki nedir diye soruyoruz. Evet, fikri olan var mı?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Tamam, söyle.
Hocam bence C.
Hepsi eşit diyorsun.
Evet.
Peki, diğerlerine soralım.
Çünkü bu sefer hocam şey yapmıyor.
Diğerlerine soralım bakalım ne diyor. Ömer Türk sen ne diyorsun?
Hocam bence de Ceyhan.
Ömer Türk. Peki Erhan Orhan sen ne diyorsun?
Hocam ben Denizli diyorum.
Erhan Orhan Denizli diyor. üç büyüktür, iki büyüktür, bir diyor. Evet. Belki başka bir yorum olan var mı?
Ben de Erhan'a katılıyorum.
Yani Denizli mi?
Denizli.
Deniz diyorsun. Cevabı veriyorum arkadaşlar. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani bir F kuvvetinin yaptığı işi bulmak istiyorsanız ne yapacaksınız? F kuvvetiyle yer değiştirmeyi, F kuvveti doğrultusundaki yer değiştirmeyi ne yapacağız? Çarpacağız. Dolayısıyla, dolayısıyla W bir işi ne olacak? Şimdi şöyle diyelim isterseniz. F bir eşittir F iki, o da eşittir F üç. Büyüklük olarak F'e eşitse W bir ne olacak? F çarpı delta X olacak. W iki ne olacak? O da F çarpı delta X olacak. W üç ne olacak? F çarpı delta X olacak. Yani W bir, W iki, W üç eşittir. Ama buna şöyle de nasıl?
Ama hocam F'ler nasıl eşit oluyor? Hocam F'ler nasıl eşit oluyor?
Soru diyor ki bak eşit büyüklükteki diyor. Bak altını çizmişim. Eşit büyüklükteki F bir, F iki, F üç kuvvetleri diyor. Yani F...
Hocam mantıklı bakınca yani yokuş yukarı çıkarmak daha zor gözüküyor. Yani daha fazla F kuvveti gerekir.
<laughs> Güzel soru. Yani şurada bak, şurada arada bak arada bir söylem farkına dikkat etmek lazım. Deseydi ki bize yapılması gereken net işler nedir söyleyin derse, tamam mı? Söyleyin derse, tamam mı? O zaman haklısın. Ama bize neyi söylüyor bize? Yapılması gereken net işi sormuyor. Net işi sormuyor. Yani mesela F bir kuvveti. F bir kuvveti tabii aşağı doğru bir kuvvet. Ekstradan bir de aşağı doğru hareket etmesini sağlayan bir yer çekimi kuvveti var. Mesela burada. Ona ne diyelim? F üssü diyelim. Kaç bilmiyorum. Mesela F üç kuvveti yukarıya doğru çıkarıyor. F üç kuvveti yukarı doğru çıkarıyor ama engelleyen bir aşağı doğru bir F üssü gibi bir yer çekimi kuvveti var. Ben F üssüyle ilgilenmiyorum. Ben sadece neyle ilgileniyorum? F bir, F iki, F üç kuvvetleriyle ilgileniyorum. Bu kuvvetlerle ilgileniyorsam o kuvvetlerin yaptığı işi bulmak için de ne yapacağım? Sadece o kuvveti yazacağım. Başka bir şey yazmayacağım. Anladık mı arkadaşlar?
Tamam hocam.
Tamam mı? Net iş nedir diye sorsaydı o zaman işler karışırdı. Haklısın. Bana ne diyor? F bir kuvvetinin yaptığı iş. Sonra ne diyor? F iki kuvvetinin yaptığı iş. Sonra nedir diyor? F üç kuvvetinin yaptığı iş diyor. Dolayısıyla bunların yaptığı işi bulmak için ne yapacağım? Bu kuvvetleri yazacağım. Yer değiştirmelerle çarpacağım ve bu kuvvetlerin yaptığı işi bulmuş olacağım yani.
Hocam şekille soru biraz saçma olmuş, çelişkili olmuş aslında.
Şekilde aslında çelişkili değil, çelişkili değil de sen kafanda sen kafanda bir e, şey var. Bir, bir şeye takmışsın kafayı. Bir takmışsın, o, o, o şeye uydurmaya çalışıyorsun. Bak mesela hangi soruyu çözdük? Bak. Mesela bak şu soru. En baştaki soru şimdi. En baştaki soruyu bulmaya çalışıyorum ve epey geriye gidiyorum. Evet.
Bak. Burada ne diyorum mesela bu soruda? F bir kuvvetinin yaptığı iş nedir diyorum, değil mi? F bir kuvvetinin yaptığı işi hesaplarken ne yapıyorum? Sadece F bir kuvvetini yazıyorum. Bak F bir çarpı delta X.
Evet hocam.
Değil mi? Orada da aynı şey geçerli. F bir kuvvetinin yaptığı iş nedir dendiği zaman sadece F bir kuvvetini alacağım. Başka kuvveti almayacağım. Başka kuvvetler de var doğru ama onları almayacağım. Onları almayacağım. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam mı? Mesela
Hocam ders bitti galiba.
ders bitti çünkü durmadan soru soruyorsunuz. Durmadan soru sorduğunuz için de ben ne yapamıyorum? İlerleyemiyorum yani. Evet. Ders bitmedi. Bir sorumuz daha var. Evet. En son bu soruyu mu çözdük? Evet. En son bu soruyu çözdük. Bir sorumuz daha var. Onu çözüp gideceğiz arkadaşlar. Evet. Yine başka bir soru arkadaşlar. Son sorumuz bu. Düşey kesiti verilen, düşey kesiti verilen şekildeki yola sürekli yola paralel. Ha bak burası önemli. Düşey kesiti verilen şekildeki yola sürekli paralel olan bir F kuvveti ile çekilen bir cisim üzerinde üzerinde kuvvetin yaptığı iş A B aralığında W bir, B C aralığında W iki, C D aralığında ise W üçtür. Buna göre F kuvvetinin yaptığı işleri sıralayın diye soruyor. Evet, Kerem hemen zıpladı. Hadi söyle bakalım neymiş?
Hocam A.
A, W üç en büyüktür diyorsun.
Adana hocam.
Bence de hocam.
Adana demiş. Bir bakalım öyle mi acaba? Bir bakalım öyle mi? Bir kere F kuvvetinin yaptığı işlere bakacağız. F kuvvetinin yaptığı işlere baktığımız için kuvvet olarak hangisini alacağız? Sadece F kuvvetini alacağız. A B aralığında yapılan iş ne olacak? F çarpı X. Peki bu W bir. Peki W iki B C aralığında yapılan iş nedir? Yine F çarpı X. Şimdi burada F aldım. Cisim şöyleyken F kuvvetinin yola paralel olduğunu düşünüyorum. Bu önemli. Peki C D aralığında yapılan iş W üç. C D aralığında F kuvvetinin yine yola paralel olduğunu düşünüyorum. F çarpı iki x arkadaşlar. Dolayısıyla en büyük W üç olacak. Sonra W bir ile W ikinin birbirine eşit olmasını bekliyoruz. Cevap Adana olacak arkadaşlar. Evet. Bugünkü dersimizde iş kavramını anlamaya çalıştık arkadaşlar. İş kavramını anlamaya çalıştık. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ve yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş. Bunları da anlamaya çalıştık. Ve dersimizi bitirdik arkadaşlar. Ee, dersimiz burada bitmiştir. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yoksa çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Hoşça kalın hocam.
Hoşça kalın hocam, görüşürüz.
İyi günler. İyi dersler.
Hocam Cihat'ın bir sorusu var.
Hocam benimki cevaplamak için avda kalmış.
Tamam, tamam. Sıkıntı yok. Evet, dersi bir kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.